Herkese merhabalar arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra Elif'le yine videolarımıza devam ediyoruz kaldığımız yerden. Biz bugün nereye geldik Elif?
Araba günü.
Oyun parkına geldik. Evet, Elif burayı çok seviyor. Şimdi biletimizi alacağız ve oyun parkına gireceğiz. Bir saat çılgınlar gibi eğleneceğiz, değil mi Elif? Hadi bakalım, devam. Ya biletimizi alalım ve eğlence başlasın. Koş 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 koş. Dikkatli git, ıslak orası. Hadi gel buradan biletimizi alalım, girelim. Her yerde Elif'i arıyorum arkadaşlar ama bulamadım. Bakın Elif'i nerede buldum? Elif, her yerde seni arıyorum. Sen ne yapıyorsun burada? Ev mi yaptın Elif sen? Ay çok güzel olmuş anneciğim. Yalnız biraz... Efendim?
Burası bizim evimiz olsun.
Bizim evimiz olsun tamam anneciğim ama bunun kapısı penceresi yok. Hadi sen var ya o küpleri getir. Buraya çok güzel bir kapı falan yapalım, tamam mı? Hadi getir sen onları. Evet arkadaşlar, Elif. Efendim?
Bana bana ne?
Tamam, yardım edeyim ben de sana. Şöyle Elif'le güzel bir kapı yapalım, duvar yapalım. Getir bakalım onları da Elif'ciğim. Dur. Şöyle güzelce yapalım, tamam mı? Dur.
Bunlar, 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 bunlar evlerdi.
Evlerde ama şöyle güzel yapalım, tamam mı? Ta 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 tam. Evimiz hazır arkadaşlar. Evet Elif, hadi gir bakalım kapıdan. Hadi geç bakalım. Şöyle kapı yaptık biz evimize. Evet, hadi bakalım. Aa, toplar da varmış bak Elif içinde, renkli renkli, rengarenk, kırmızı, sarı, yeşil, mavi. Bir sürü toplar varmış. Ben de geleyim. Tamam, bekle. Ay Elif, ben nasıl geçeceğim buradan? Ay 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 ay. Evet, ben de geçtim. Evet, kapımız burada kaldı. Ay bir arkadaş daha geldi Elif. Hadi gel bakalım. Dur. Çok dar oldu. Ben çıkayım, siz oynayın, tamam mı? Elif, bence ne oynayalım biliyor musun? Sen küçükken de oynuyorduk. Sen böyle buralardan tırmanacaksın, tamam mı? Ben de seni bulmaya çalışacağım. Hadi bakalım. Dikkatli ol. Dikkatli ol. Bak buradan bence. Gel gel gel. Evet. Hadi bakalım, ben seni bulmaya çalışacağım, tamam mı? Evet, sarı merdivenlerden tırmanıyor Elif. Şimdi buralardan geçecek ve ben onu bulmaya çalışacağım. Kaydıraktan, bu taraftan, evet. Evet, işte gitti. Şimdi nereden çıkacak acaba?
Evet işte Elif. Görüyorum seni. Küçükken biraz zor tırmanıyordun ama bak artık büyüdün. Aferin sana. Bravo. Elif artık renkli basamakları hızlı hızlı geçiyor arkadaşlar. Aferin sana. Devam et. Evet, hiç takılmıyorsun artık Elif. Aferin sana. Bravo. Evet. Devam et. Evet, son bir basa son bir aşama kaldı Elif, hadi. Düştün değil mi? <laughs> Olabilir. Nazar ettik çocuğa. <laughs> Çık bakalım. Aferin sana. Bravo. Evet. Getireyim, sen geç oraya. Geç sen. Şimdi kaydıraktan kayacak. Şunlardan istiyor. Biz de götürelim. Dur bakalım. Şimdi Elif buradan gelecek. Bekliyoruz. Basamakları Elif tek tek geçiyor. Evet arkadaşlar, hızlı bir şekilde. Evet, hadi beşe kadar sayacağım. Buraya gelebilecek misin Elif bakalım. Hadi bir, iki, üç, dört, beş. Bravo Elif sana. Aferin sana. Şimdi yine kaydıraktan gelecek. Evet, gel bakalım. Ay Elif ne oldu? <laughs> Düştün mü? Gel hadi, olabilir. Acıdı mı? Gel aşağıya gel bakalım. Minder mi istiyorsun? Bekle. Elif'e hemen bir tane minder geliyor Elif. Bekle bakalım. Bir şey diyeceğim, mindere otur ama kayma, ben seni aşağıdan çekeyim, tamam mı? Hadi bakalım. Sen beni burada bekliyorsun, tamam mı? Evet çocuklar, şimdi Elif'i aşağıdan çekeceğiz. Dur bakalım. Hadi gel bakalım Elif. Bir, iki, üç. Dikkatli gel. Vuu, Elif geliyor, geliyor, geliyor. Ay. <laughs> Elif. <laughs> Bakayım bir neresi acıdı.
Hiçbir yere.
Acımadı mı? Aferin, çak o zaman sana. Bravo. Hadi bakalım. Evet. Hadi zıpla. Evet, şimdi Elif sallanıyor arkadaşlar. Aferin sana. Dur, bu birazcık bozulmuş galiba. Ben seni çevireyim, tamam mı? Şöyle. Bravo Elif'e. Elif nasıl sallanıyor maymun gibi, bakın çocuklar. Ne? Bir şey diyeceğim. O Elif ondan in bence. Şuna binelim bak. Gel. O çok yere değiyor. Ay. <laughs> Gel. Bu pembe olana binelim şuna. Evet, onu tut. Zıpla. Bravo sana. Bak bu daha iyi değil mi Elif? Hadi bakalım.
<laughs> Sen nasıl kaymaya çalışıyorsun? Hadi gel bakalım. Hadi gel. Dikkatli gel, tamam mı? Dikkatli gel. Hadi gel. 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 <laughs> Korktun mu? Hayır hayır gel, ben seni tutacağım, gel. Tamam o zaman normal oturarak gel. Normal otur ama. Zaten bu şekilde oturman uygun değil Elif. Ne oldu? <laughs> Geleyim mi? Hadi gel bakalım. Onu koymadan kay. Onu koymadan. Tamam. İlla onun içine oturacak Elif arkadaşlar. Heh, evet öyle gel. Aferin sana. Bravo. Oo, Elif. Bak bir bana. Ay çok tatlı. Çok güzel oldu anneciğim. Hadi yap bakalım bir daha.
Bir de ters yapacağım.
Ters mi yapacaksın? Bence öyle yapma. Tamam sen bilirsin. Ama dikkatli ol. Ya düşer misin bilmiyorum. İnşallah düşmezsin. Oradan değil. Ha, dikkatli çık. Hadi bakalım.